Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Genç Hane'nin bot attığını ifşasını göstereceğim. Bakın 40 görüntülenme diyor ama 554 like, 24 9 dislike. İsterseniz yenileyim sayfayı.
Abla kardeşime.
Bak 52 görüntüleme, 893 beğenme. Bu nasıl oluyor abi? Like hilesi yapıyor abi. Şuraya da yazalım. He bak. Yine YouTube bozuldu yine. İzlenmeleri geç gösteriyor diyor. Yalan. Kesinlikle yalan. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Tabii ki daha yenileyim canım istedim. İyi günler, iyi oyunlar.
Abla kardeşim.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.